Aa, bunların sesleri geliyor. Elif, Eray neredesiniz? Sizin sesiniz geliyor. Aa, bunları kim dağıtmış buraya? Aa, bunları kim dağıtmış buraya? Elif'le Eray'ın işi bunlar. Onlar nerede? Burada yok. Eray'ın sesi geldi. Nerede? Aa, buradaymış. Buradasınız. Siz beni mi kandırdınız? Siz beni mi kandırdınız? Elif. Bunları mı aldınız? Ben de bunları kim dağıttı diyorum. Güzel mi? Yumuşacık. Ne oldu? Yumuşacık değil mi? Kızım. Bunun ismi ne? Bunun ismi biliyor musun ne?
Biliyorum.
Ne?
Bu
Ne ismi onun?
kuş.
Ne ismi?
Çok sevdim.
Sincap.
Sincap.
Aferin sana.
Sincap. Sincap.
Evet, sincap onun ismi.
Sincap bunu seviyor.
Neyi seviyor?
Çıkartayım mı bunu?
Yok, çıkartma.
Bu iptin mi?
He? Hadi onları dizelim mi buraya?
Allah seviyorum, oynayacağım.
Ne oynayacaksın?
Tenisi.
Bu biliyor musun? Annenin küçüklü oyuncakları. Biliyor musun sen bunu?
Evet.
Bak bu mesela benim. Efendim. Ne oldu?
Anne bu ne, bu ne? Artık bu benim olsun.
Ne oldu? Senin olsun zaten, senin hepsi.
Bu çok tatlı.
Çok tatlı mı? Bak ördek de var orada. Bak iki tane ördek de var.
Ay.
Bak.
Bunlar kim aldı?
Onları mı?
Evet.
Anneanne aldı.
Evet anneanne.
Çok güzeller, çok tatlılar bak.
Evet.
Bak elinde kalp de var.
Evet.
Ne olmu? Ördek.
Bir şapkası var.
Bak bu da çöpeç var burada.
Evet.
Bak çöpeç. Sevdin mi onu da? Güzel mi? Bak bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu bir şey.
Maymun. Aferin sana. Aferin.
Papağan.
Evet.
Bu ayı. Bu ördek. Bu da ayı. Bu da ayı.
O da ayı, o da ayı. Kaç tane ayı var say?
Köpek.
Ben korktum siz kaybolmuşsunuz diye sesiniz geldi. Geldim baktım yoksunuz burada.
Ayı. Ayı. Ördek. Bu papağan. Bir de köpek. Onu işlemeyeyim.
Neydi onun ismi?
Bilmedim.
Niye? Unuttun mu? Ne çabuk.
Sincap.
Sincap. Burada maymun, burada kaplumbağa.
Evet.
Ayı.
Evet. Bunları kim toplayacak?
Bir sen toplayacak.
Niye ben toplayacağım? Siz dağıtıyorsunuz. Ben neden toplayayım?
Ama ben sen atmıştın yüzünü. Sen attın yine. Sen attın.
Ben dağıtıyorsam topluyorum. Oynuyorum.
Aa, bu ne?
Ondan sonra sizle beraber oynuyorum. Ondan sonra topluyorum. Bak. Eray ne yapıyorsun? Ama üzülürler onlar. Bak ağlıyorlar şimdi. Ağlıyorlar. Küserler giderler. Bak ağlarlar onlar.
Gel burada. Gel gel.
Al onu. Al al. Onun gözleri yok. Onun gözleri yok.
Bip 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 bip.
O ne? O ne?
Bu benim kocaman.
Kaplumbağa mı o?
Ben üç. Üç. Bu ayı. Üç.
O ayı.
O taşıyor. Bir şey bitti. Üç.
Pili bitmiş.
Babamı taşıyacak.
Tamam babaya söylersin, babasına al. O yukarıdaki ne? Aa, maymun.
Bu? Yağmur.
Maymun. Evet. Eray. Maymun. Nasıl yapıyor Eray maymun?
Aç aç tırmanıyor.
Ağaçlara mı tırmanıyor?
Evet.
E kaplumbağa nasıl yapıyor?
Kaplumbağa mı?
Evet. Kaplumbağa yavaş yavaş böyle yürüyor.
Evet.
Yavaş yavaş.
Ben kaplumbağa seveceğim. <laughs> Biz neye başladı? Bir soru parkına gideceğiz.
<laughs>
Baban gelecek. İşte.
Elif'in aklı düşüncesi oyun parkı.
Seviyorum.
Seviyor musun? O da seni seviyor.
Çocuklar sevdi mi? Ay
Ne yapayım?
Sakat bir sinek. Bir sakat.
Ne yapıyorsun Eray? Saklanıyor musun?
Korkuyorum.
Kardon kedi mi? Kardon kedi yok burada. Al saklayayım. Senin kadar zaten. Bak. <laughs>
Sakla beni.
Hadi gelin fotoğrafımızı çekeyim onunla. Tamam mı?